Merhaba arkadaşlar. Bugün Pyraminx küp çözümüyle karşınızdayız. Hemen karıştırmaya başlayalım. Karıştırırken size ufak bir şeyden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. 50. Aboneye nihayetinde ulaştık. Şimdiki hedefimiz 100. abone arkadaşlar. Bunun için kanala abone olmanız ve videoları beğenmeniz çok önemli. Bir de destek amaçlı yorum atarsanız gerçekten çok çok güzel olur. Bunun için bunları da unutmayın. Şimdi arkadaşlar küpümüzü yeterince karıştırdıktan sonra Pyraminx küp çözümü aslında oldukça basit. 3x3'ten de kolay arkadaşlar. 2x2'den bile kolay hatta, yani çok basit. Bunu nasıl yapacaksınız? Arkadaşlar öncelikle şu şekilde yapacaksınız. Şimdi bu köşeleri çevirerek. Nasıl yani derseniz şu şekilde. <clears throat> Arkadaşlar şuradaki şunu şu şekilde eşitleyip şu köşenin altındaki rengin kırmızı olması lazım yani. Şu iki renk birbirine uyacak. Bu da uymuş, bu da uymuş. Bir köşe tamam. Şimdi diğer köşe. Bakın şu iki renk uymuş. Sarı sarı, mavi mavi, yeşil yeşil. <clears throat> Bu da uymuştu. Bunu da uydurduk. Yeşil, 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 mavi mavi, kırmızı kırmızı. Son olarak şunu da uydurursak arkadaşlar hepsi oluyor. Onun haricinde bizim dondurma kilo dediğimiz bir tane yöntemimiz var. Bu ne? Eğer sarıdan başlayacak olursanız arkadaşlar, ben sarıdan başlamayı seçiyorum. Arkadaşlar şu şekilde yapacaksınız. Sarının olmadığı bir kenar bulacaksınız. Bunda var. Yani köşelere bakacaksınız daha doğrusu. Bunda da sarı var bu köşede. Bunda da sarı var ama bunda sarı yok arkadaşlar. Ama siz kırmızıyla başlamak istiyorsanız kırmızı olmayanı bulacaksınız. O şekilde arkadaşlar. Sonra kırmızıyı elinize alıyorsunuz. Ve tam üst katmanda şu ikili ikili eşitlediğimiz sarıları bu şekilde getirmeniz lazım arkadaşlar. Bunu da bu şekilde çevirirseniz üst katmanda yapabiliyorsunuz. Böyle dondurma kilo şeklinde bu şekilde tuttuktan sonra buralarda yaparsanız olmuyor arkadaşlar. Üst katmanda yapmanız lazım. Dondurma külahı şeklinde tutup bu şekilde yapmaktan sonra bırakabilirsiniz dondurma külahını. Daha sonrasında şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. İlk katmanın bitmesi için şuradaki iki tane sarıyı arkadaşlar bulmamız lazım. Ama şunu da dikkat edin. Burada kırmızılar var ya iki tane. Burada da yeşiller var. Buraya sarı ve yeşil olan parça gelmeli. Nerede sarı ve yeşil olan parça? Burada. Arkadaşlar. Şimdi siz bunu solunuza bu şekilde yerleştirin. Yeşil olan tarafı size bakacak. Tabii yeşilden başladıysanız. Yani sarı olmayan tarafı size bakacak. Yani bu tarafta size bakacak şekilde arkadaşlar.
Ama siz de bu şekilde de uymuyor olabilir arkadaşlar. Onu da göstereceğim. İlk olarak sağ tarafı yukarı alıyorsunuz. Üst tarafı sağ alıyorsunuz ve aşağı indiriyorsunuz. Gördüğünüz gibi ilk parça uydu. Bu parça tam olarak uymamış arkadaşlar. Yani sarı tarafı uymuş da buranın da mavi olması gerekiyor. Bunun için ne yapıyoruz? Arkadaşlar burada mavi olan, mesela ben bunu sola böyle yerleştirmeye çalışıyorum ya, olmuyor arkadaşlar. O zaman ben bunu sağa bu şekilde tutacağım. Aynı demin sola yapmıştık ki şimdi de sağa. Bu sefer sol tarafı yukarı alıyorsunuz. Üst tarafı sağ, sol taraf aşağı. Bu arada ben küpte şuraya üst taraf, şuraya da sağ taraf, şuraya da sol taraf, şuraya da üst köşe, buraya sağ köşe ve burası da sol köşe şeklinde diyeceğim arkadaşlar. Karışıklık çıkmasın. Bu yine sola uymuyor. Sarı önde kalıyor. Şimdi sağ almamız lazım o zaman. Sağ sağda olduğu için solu kaldırıyoruz. Üst tarafı sola çekiyoruz ve sol tarafı aşağı indiriyoruz. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde ilk katman bitti. Ama ilk katmanı bitirince yani şuraların da o şekilde olması lazım. Şuraların da kırmızı kırmızı olması lazım. Bunu yaptınız arkadaşlar. Bundan sonra ne olacak? Bundan sonra şöyle uyan bir kenar bulun. Uyan dediğim şu. Mesela ben arıyorum şu an. Bunda yok mu? Buna geçin arkadaşlar. Uyan kenar dediğimi göreceksiniz. İşte bu bir uyan kenar arkadaşlar. Yani burada yeşiller var ya, yeşille kırmızı şu şekilde uymuş. Bunu arkanıza alın. İlla ki bir tane vardır arkadaşlar. Olanı arkaya alın ve şu algoritmayı uygulayın. Sağ tarafı aşağı indirin. Sol tarafı da aşağı indirin. Sağ tarafı yukarı çıkartın. Sol tarafı yukarı çıkartın. Üst tarafı sağa alın. Sol tarafı yukarı çıkartın. Üst tarafı sola alın ve sol tarafı aşağı indirdiğimiz takdirde arkadaşlar bu şekilde oldu arkadaşlar. Şöyle şöyle bir şekil olması lazım. Bir tek buralar kaldı. Buraları yapacaksınız arkadaşlar. Buraları da yapınca küpünüz direkt olarak bitecek arkadaşlar. Bunun için ne yapıyoruz? Öncelikle şimdi sizde iki tane durum karşısına çıkabilir. Biz şu şekilde mesela bu mavi parçanın buraya gelmesi lazım. Bunu nasıl yapacak? Sola çevirerek yapacağız yani arkadaşlar. Bunun sola doğru giderek buraya gelmesi lazım. Sağdan gider, sağa da böyle gidebilir ama olmaz. İşimiz uzar. Bu yüzden sola doğru çevireceğiz. Eğer sizin mesela burası mavi ise ve mavi bu tarafa gelmesi gerekiyorsa sağa çevirin. Ben de sola gelmesi gerektiği için sola doğru çevirip algoritmamı uygulayacağım. Üst tarafı sola çevirin, sağ tarafı yukarı çıkartın. Üst tarafı sola çevirin, sağ tarafı aşağı indirin. Üst tarafı sola çevirin, sağ tarafı yukarı çıkartın. Üst tarafı sola çevirin ve sağ tarafı indirdiğinizde gördüğünüz gibi arkadaşlar Pyraminx küpümüz hazır arkadaşlar. Siz de eğer sağa doğru yerleştirmeniz gerekiyorsa sağa doğru çevirin arkadaşlar. Ben de sola oldu. Pyraminx çözüm de bu kadardı arkadaşlar. Şimdiki hedefimiz 100 abone arkadaşlar. Bunun için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.